Patimiçin kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tuğberk Can Yılmaz. Bildiğiniz üzere ilk 3 videomda da sizlere projemizi anlattık. Neler yapacağız, kimlere hitap ediyoruz ve neler yapabildik, bunları sizlere ben anlatmaya çalıştım. Bugün ise daha farklı bir konu benimsedim. Bizim bu yaptığımız projeye, yani PATİMİÇİN'E neden ihtiyaç olduğunu sizlere bir kez daha anlatmak istedim. Çünkü bu da önemli bir soru ve insanlar bunları da bana söyleyebiliyor. Hani nereden esinlendin, neden ihtiyaç duydun? Bunu sadece bizim ülkemizde veya sadece sokak hayvanlarına indirgeyerek anlatacağım bir olay değil. Dünyada, Türkiye'de, İstanbul'da belki yani hayvanların yaşadığı problemleri sizlere anlatacağım. Arkadaşlar şimdi sizlere ben dünyada, ülkemizde hayvanların yaşadığı bazı problemleri infografiklerle anlatacağım. Sivil Sayfalar adlı web sitesinden sizler de bu grafiklere ulaşabilirsiniz ki ben de sizler için daha net görebilmeniz için buraya infografikleri koyacağım. Değerlendireceğimiz infografikleri. Sizlere şimdi sunum tadında ilerleyeceğiz bu videomuzda. Mesela şu anda karşımda bir tane infografiğimiz var. İşkenceye uğrayan hayvanlardan bahsediyor bu infografikte. Toplamda 22 milyon 735 bin 267 hayvan dünyada şu ana kadar işkenceye maruz bırakılmış. Maalesef arkadaşlar çok büyük rakamlar. Biz de bunları görünce üzülüyoruz. Ama elimizden ne gelecek? O bu Türkiye'ye veya İstanbul'a özgü bir rakamlar değil, dünya üzerinde genel rakamlardan bahsediyorum. Sığır, tavuk, hindi, civciv, at, kuş, sürüngen ve ithal etilen hayvanlarda dünyada daha çok bir işkence, daha bir kötü muamele uygulandığında söylemek doğru olabilir. Cinsel şiddete geldiğimizde gerçekten asıl yani hiç değinmek bile istemediğim, çok da kızdığım ve artık kelimelerle anlatamayacağım boyutta veya burada söyleyemeyeceğim boyutta sinirlendiğim bir olay. Hayvanlara kadar cinsel şiddetin düşmesi ve bunun sadece raporlandırılan kısımlarının bizlere yansıması gerçekten üzücü. Türkiye'de 20 adet, 2021 yılında 20 adet raporlanan cinsel şiddet hayvanlara bir raporlanıyor. Bu durum da gerçekten çok üzücü ve bu sadece raporlanan kısım olduğu için bizler de tabii ki elbette üzülüyoruz. Dileriz dahası olmasın diye. Arkadaşlar dediğimiz üzere biraz da hayvanların yaşam hakkı gaspından bahsedecek olursak gerçekten bu da çok değinilmesi, üzerine konuşulması, tartışılması gereken ayrı farklı bir konu. Şimdi karşınızdaki infografikte ve buraya büyük ekranda da bizim ekleyeceğimiz üzere bir infografikle birlikte bunu da değerlendirebiliyoruz. Milyarlarca hayvanın, arkadaşlar bakın milyonları da geçtim, milyarlarca hayvanın yaşam hakkı gaspına uğradığını burada infografiklerle size gösteriyor oluyorum. En az 6 raporlanabilen yaşam hakkı gaspı rakamlarına şurada ulaşabiliyoruz. 1 milyar 206 milyon 771 bin adet raporlanabilen sadece bunlar. Yaşam hakkı gaspına uğrayan hayvanlar var. Bu inanın ben söylerken tüylerim diken diken olduğu rakamlar. Gerçekten üzüldüğümüz rakamlar, üzüldüğümüz olaylar.
Deneylerde işkenceye maruz bırakılan 209 bin hayvan var. Ve bunların kaçının öldüğü bilinemiyor bile arkadaşlar. Gerçekten üzücü rakamlar. İçinizi karartmak gibi olsun istemiyorum. Bunları neden anlatıyorum? Bizim projemize neden ihtiyaç var? Sizin desteğinize neden ihtiyacımız var? QR kodlarımızı okutmanıza neden ihtiyacımız var? O hayvanları beslememize, onların ellerinden tutmamıza, belki bir nebze patilerinden tutmamıza demek daha doğru olur. Neden ihtiyaç var? Sizlere bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir nevi ikna etmeye çalışıyorum değerli izleyenler. Değerli izleyenler, elbette bu hayvan hakları için Türkiye'de de TBMM'ye belirli kanun teklifleri veriliyor. Bunlardan da sizlere ufaktan bahsetmemi isterseniz Ocak ve Aralık 2020 tarihleri arasından bahsediyorum. Hayvan hakları ile ilgili TBMM'ye tam olarak 8 tane imza veriliyor, kanun teklif veriliyor. Bunların 6 tanesi CHP'den, bir tanesi HDP'den, bir tanesi de Milliyetçi Hareket Partisi MHP'den geliyor bu kanun teklifleri. Arkadaşlar sizlere ben anlatmaya çalıştım. Sokak hayvanlarının yaşadığı zorlukları, neden onlara destek olmalıyız? Onlara destek olmak istiyorsanız, onların patilerinden tutmak istiyorsanız, onlara bir kap mama ikram etmek istiyorsanız karşımıza bulunan Patimiçin web sitemize girerek, reklamlarımızı sadece görerek, QR kodlarımızı okutarak onlara yardımda bulunabilirsiniz. Bizimle kalın, Patimiçin'le kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın değerli izleyenler.